Selamlar selamlar. Akışkan kanalına hoş geldiniz. AKP yılın başından beri aile yılı diye bir şey attı ortaya. Bundan bahsediyor. Bu yıl aile yılıymış. Peki nedir bu aile yılı? Ve AKP gene ne hinlikler peşinde? Gelin konuşalım. Ama önce eğer YouTube'un normal ortamından daha farklı fikirler ve içerikler görmek istiyorsanız doğru yerdesiniz.
Azura has sworn
Yeni videoları kaçırmamak için abone olabilirsiniz. Kanalı desteklemek için videoları beğenip yorum yapıp paylaşabilirsiniz.
let Azura has given me
Kanal üyelikleri de açık.
I have a vision of you watching
İsterseniz yine kanalı desteklemek için üye olabilirsiniz. Konuya geri dönelim. Aile yılı.
long before nation chose her choice.
Nedir bu aile yılı? Çoğu insan için özellikle ne bileyim bu aile yılında yapılan baskılardan pek etkilenmeyen insanlar için 19 Mart darbesi diyeyim artık.
I know what I You must go to the inside you will find an elfin.
Darbesiyle birlikte gelen süreçte araya kaynadı.
It is to I know.
Ve bunu da şöyle diyebiliriz. Bu kavramı tam olarak açmayacağım şu an.
Are I believe the fortress may be burned.
Ama tanımını küçük bir şekilde yana iliştiririm.
She, the goddess of storm and dust.
Ve bence kendiniz bakarsanız çok kafanız açılır. Belki ileride videosunu yaparım, bilemiyorum.
Azura seizes my people, the Dunmer, We pledged Morrowind after Valiar throne.
Şok doktrini. Bu şok doktrini böyle ne bileyim 2. Dünya Savaşı'nda Blitzkrieg gibi düşünebilirsiniz Almanların yaptığı.
Those of us who were faithful to Azura
Düşünmeyin de çağrışıma benziyor. Şok doktrini genel olarak neoliberalizm dediğimiz, yani devlet destekli aşırı özelleştirmeye dayanan şirketler üstünden ekonominin dönmesini savunan ama bunun da kamu fonları ile birlikte devlet fonları ile yani vergilerinizle yapılmasını öngören düzen.
our yet there were others Azura's clever, but I refuse to abandon the vision gift. Warns me
Bu düzenin getirilmesinde Thatcher ve Reagan baş aktör olarak görülür. Ama onlarca yıldır belirli sosyal devlet ağları olan özellikle Avrupa'da insanlar direkt olarak bu neoliberal politikalara ikna olmuyor. Hani böyle devlet hastanelerini satalım, ne bileyim community center'ları kapatalım falan filan diye. O yüzden bam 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 hızlı bir şekilde geçirilmeye çalışılıyor bunlar. Buna da şok doktrini deniliyor. Buna örnek verilebilecek mesela Sovyetlerin yıkılmasından sonra Rusya'nın çok hızlı bir şekilde liberal ekonomiye geçmesi veya Yugoslavya'nın dağılmasından sonra.
Vladimir Begadra.
Bunun yapılması için halkın onayına ihtiyaç duymadan veya onlara çok hızlı bir şekilde bombardıman yaparak tepkilerini azaltmaya çalışıyorlar.
I can't. It's
Yine tam tersi gibi düşün.
2 years are either too crazy to go.
Kazanda kaynar suda kurbağa olduğunda yavaş yavaş kaynatırsan öleceğini fark etmez ya.
Much, anything. One thing you can count on.
İnsanlarda da çok fazla bilgi ve bombardıman yaparsan, insanlar da demeyeyim, toplumlarda çoğu şeye tepki verememeye başlıyor, işsizleşmeye başlıyor çünkü yetişemiyor artık. Şok doktrininde böyle bir şey ve son bir yıldır diyebileceğimiz bir süredir en azından AKP'nin yaptığı şey bu. Büyük bir olay var. Onun yanında da her yerden bulabildiği her yerden muhalefete vuruyor. Bunları sosyal konuda, toplumsal konularda içine toplayabileceğimiz çatı bu aile yılı ilanı. Bunu daha önce geçen yıl sanırım Rusya'da yapmıştı Putin. Bu aile yılı Olayı neyi kapsıyor? AKP'nin istediği dindar ve kindar nesli yetiştirmek, muhafazakar bir aile yapısı sağlamak, diktaya ses çıkarmayacak bir aile yapısı dizayn etmek. Kısaca toplumu dizayn etmeye çalışıyor. Bu dizayn etmek istedikleri toplum nasıl bir şey? Genellikle babanın egemen olduğu, erkek egemen bir toplum.
I have a couple of random things
Ama baba işteyken mesela patronundan dayak yiyecek. Çünkü böyle zengin oluyor AKP'li şirketler ve genel olarak şirketler.
regularly.
Dayak yiyecek, sonra evine gelip çocuğuna çatacak, eşine çatacak. Eşi de bu aile yılından gelen şeyle yuvasını kurtaracak, şey yapacak, eşine hizmet edecek, çocuklarına bakacak. Tercihen evden çıkmasın, çalışmasın. Böylece işsizlik de düşer. Çünkü iş aramayanı işsizden saymazlar. Erkeklere daha çok iş alanı açılır. Kafa buralarda. Daha önce AKP'li bakanların çok kez kadınlar iş piyasasına katıldığı için işsizlik artıyor dediğini daha önce gördük. Bu aile yapısında başka ne var? Geleneksel aile yapısını korumak var. Bu geleneksel aile yapısı da aslında Türk toplumunda çok da bulunmamış, Anadolu'da çok da bulunmamış bir aile yapısı. Bu modern muhafazakarlar diyebileceğimiz, ne bileyim, milli görüşten sonra gelen, üstünden milli görüş gömleğini çıkaran AKP'yi söyleyebiliriz siyasal İslam'ı bu konuda. Sonra Amerika'da yeni çıkan QAnon'lar, yeni muhafazakarlar, Trumpçılar mesela. Bir geçmişe hem bir özlem var gibi, öyle bir geçmiş yok ama. Hem de bir şeyi muhafaza etmeye çalışıyor ama geçmişte hiçbir zaman var olmamış o. Daha önce bir videoda bahsetmiş miydim bilmiyorum, belki Twitter'da bahsetmişimdir. Ama şu anki muhafazakarların istedikleri düzeni geçmişte de varmış gibi sunması gibi bir durum var. Hayır, geçmişte de böyle bir düzen yoktu. Hani queer bireyler her zaman vardı. Türk tarihinde şamanlar var, bildiğin drag queen, anlatabiliyor muyum? Huysuz virgin gibi. Translar var geçmişte. Gayler her zaman tarihin her yerinde var zaten vesaire vesaire. Queerler var yani. Burada geleceğimiz diğer bir konu toplumun aile üzerinden dizayn edilmesi. Çünkü baktığınızda şu anki toplumların temel çekirdeği cidden aileden başlıyor. Aileden giderek kolektifleşiyorsun. Bunun diğer tarafı da kadınların haklarını düşürmek. Çünkü çok sevdikleri bir şeydir siyasal İslamcıların bu. Bunlar nasıl sağlanıyor? Kürtaja erişim engelleniyor. İş piyasasına girmeleri zorlaştırılıyor. Kadın cinayetlerinde müdahale edilmiyor. Eşinden şiddet gördüğünü söyleyip karakola gelen kadını barıştırmaya çalışıyorlar eşiyle vesaire. Şimdi bir de yeni bir şey var. Bu Me Too'lar çıktıkça, ifşa kültürü başladıkça, mağdurlar öne çıkmaya başladıkça, ya acaba benim de şöyle yaptığım bir şey vardı, bu taciz sayılır mı falan filan diye kuran genç çocuklar bu siyasal İslamcıların bu hareketlerine destek veriyor, tamam mı? Şey diyor böyle, feminizm çok ileri gitti, kadın hakları çok ileri gitti, bizi Mesela kadın beyanı esastır. Videom var, o yüzden kısaca gireceğim. Kadın beyanı esastır, sadece yargının bunu soruşturması içindir, tamam mı? Herhangi bir şekilde beyan kanıt olarak alınmaz. Sadece öncesinde soft bir kanıta ihtiyaç varken soruşturma açmak için. Hayır, savcı ve polisin bunu araştırması gerekir eğer bir kadın beyan verdiyse. Bu. Ama buradan kuruyorlar şeye böyle, ya ben daha önceden de böyle bir şey yapmıştım diye kafada kuruyor, tamam mı? O tacize girer mi, o zaman bana tacizci mi diyecekler, şu bu falan filan diye. Genel olarak hem bir saçma sapan kadın yerine, mağdur kadın yerine tacizciyle empati yapma kısmı var. Hem de ya ben eskiden rahat rahat hareket ediyordum, şimdi belirli bir şekilde rıza aramam gerekiyor karşıdan gibi bir korku da var. Yani bir ayrıcalığı bırakma mevzusu da var. Bunu da daha önceki bir videomda Türkiye'de erkek sorunu, yani ben erkeklik krizi demeyi hiç sevmem, bu insellerin çıkmasına, kadın düşmanlığının artmasına, bence erkeklerden kaynaklanan bir sorunu. Onu anlattığım video var. Şurada da görürsünüz yani. Orada 48 dakika falan anlatıyorum, orada bakabilirsiniz. Bu mevzuları var. Dediğim gibi kürtaja erişimi zorlaştırmalar, kadın cinayetlerini sallamamalar, en son İstanbul Sözleşmesi'nden çıkmalar, şimdi 6284 sayılı kanunu kaldırmaya çalışmalar ki uygulamıyorlar zaten. Bunlar kadın haklarına ve kadının özgürleşmesine karşı baskılar. Ve buradan bir başka noktaya geliyoruz. Queerlere olan baskılar. Queerlere olan baskılar mesela geçen hafta olması lazım. Bir genelge geçti. Sağlık Bakanlığı tarafından deniliyor ki devlet transı tanıyor aslında genel olarak ve Türkiye Cumhuriyeti cinsiyet değişimi ameliyatlarını karşılıyor normalde. Ama bilerek sakat bırakmaya çalıştıkları düşünülerek, insanları sakatladıkları düşünülerek, şeyden bahsetmiyorum. Bilerek yanlış yapılarak ameliyatların mesela düşünüldüğünden devlette çok da cinsiyet uyum ameliyatı olmaz translar. Zaten hormona erişim çok zorlaştırılmıştı. Şimdi de artık şeye getirmişler. Bu insanların ihtiyacı olan hormonları 21 yaşından önce yazamayacak doktorlar diye. Sonra doktordan reçete gerekecek ve eczaneler kendi işine tutamayacak. Sadece taleple sipariş edip getirebilecek. Yani bu bildiğin şeyde yokluk yaratacak ve bu hormonları sadece şeyler de kullanmıyor. Trans bireyler de kullanmıyor. Hastalıkları için testosteron ve östrojen alan kadın erkekler var. Hani bu da açık bir şekilde trans kimliğine saldırı. Hani sen Yusuf musun? Yusuf olarak yaşa. Sen Emine misin? Emine olarak yaşa diyor, tamam mı? Kafasındaki şeye sokmaya çalışıyor. Ve bunlarda şey de var aslında. Hani ne kadar İslami olursa olsun Türkiye'de Bülent Ersoy çok sevilir. Mesela anlatabiliyor muyum? Huysuz Virjin seviliyordur. RTÜK sansürleyene kadar falan. Bu RTÜK'ün zamanında ne bileyim Seda Sayan programına falan yaptığı, Bülent Ersoy'lara yaptıkları, şunlara yaptıkları sansürler, Huysuz Virjin'e vesaire. Cringe gözüküyordu, uç gözüküyordu. Çünkü o RTÜK'ün başına konulan çok siyasal İslamcı birisiydi falan filan. Artık şey yapıldı. Amerika'dan ve yurt dışından gelen bu ekstra nefret, yapay nefretle birlikte aslında siyasal İslamcı olmayan çocuklara da Bir muhafazakarlık satıldı. Çünkü artık bir şey noktası da var. Sistem herkese eziyor, tamam mı? Hani neoliberal ekonomide bir gelecek yok. Eskisi gibi artık her nesil bir önceki nesilden daha zengindi. Artık değil. Bunun yarattığı bir hayal kırıklığı var gençlerin çoğunda. Ayrıyetten genç erkekler için önceki nesillerinin sahip olduğu ayrıcalıklar artık kadınların ve queerlerin vesaire vesaire öne çıkmasıyla onlarda yok. Hem diyor ben daha fakirim hem de benim bu kimliksel çıkarlarım yok diye isyan etmeye başlıyor. Ve herhangi bir böyle hak mücadelesine, azınlıklarla ilgili şeylere ters tepki vermeye başlıyor, tamam mı? Kısaca diğer videoda da anlattığım belirli şeyler, ayrıcalık kaybını istememe. Çünkü hem çok pis şekilde ezildiği bir nokta var, hem de son şey olarak bilirsiniz yani hani patronu tarafından ezilen erkeğin evde eşini dövmesi muhabbeti. Onu da kaybediyor. İyice tırnatıyor. Yukarıya hiçbir şey diyemiyor. Ne yapacak? Aşağıya vuracak. Oradan da siyasal İslamcının peşine takılan, seküler diyen kendine, liberal diyen, milliyetçi diyen bir sürü tip var. Mesela şu an milliyetçi hareketin ciddi bir kısmına bakın, kendi kadınına düşmandır. Yani insellerden farklı değildir sözlerinde. Yok kadına şöyle yapacaksın, kadına böyle yapacaksın, telliyi eksik etmeyeceğim, böyle şöyle şöyle der durur. Bunları queerlere de yapıyorlar. Çünkü queerleri ezebileceği birisi olarak görüyor. İki zorbalarsam kendi canını alır falan filan diye düşünüyor ve kendini güçlü hissediyor, tamam mı? Hayatı bok gibi çünkü internette birilerini zorbalarsa iyi hissedeceğini düşünüyor. Siyasal İslamcılar da bunu bir ittifak olarak kabul ediyor zaten. Ve oradan da yürüyor. Siyasal İslamcı olmasa bile siyasal İslamcıların ekmeğine yağ sürüyor böyle tip. Çünkü eğer çok pis bir şekilde ezilmeye başladıysan ve bir direnç gösteremiyorsan yapabileceğin tek şey, yani örgütlü bir şekilde direnç gösteremiyorsan yapabileceğin tek şey daha aşağıda birilerini bulup ezip rahatlamak oluyor. Türkiye'de düşülen sıkıntı bu. AKP onları ezdikçe bir de AKP ile yan yana gelip queerleri, kadınları ezmeye çalışıyor genç erkeklerimiz. Böyle bir sıkıntı var. Tabii yakın zamandaki gündemlerden biri de yine kadınlar için dedik, kürtaja erişim zorlaştırılıyor. Jinekoloğa kadın doğuma gidilince mesela bekar birisi ailesi aranıyor. Yok şey, böyle kürtaj olmak için eşinden izin isteniliyor. Cart curt. Mesela tüp bağlatmak istiyor şey, çocuk yapmamak için eşine babana falan sormak lazım diye arıyorlar, darlıyorlar falan filan. Hani bunlar etik şeyler değil, normal şeyler de değil, erkeklere yapılan şeyler de değil. Kadının hayatını kısıtlamak için yapılan şeyler. Ve buna benzer bir şey, en maddi yönü açık olan diyelim. Miras paylaşımı hakkında bir genelge çıktı, tamam mı? Short yapmıştım, yana koyuyorum. Bu genelge diyor ki artık anlaşmalı bir şekilde miras paylaşımı yapılacak. Eskisi gibi eşit şekilde mirasçılar arasında bölünülmeyecek. Ama tabii ki de hukukçular buna diyor ki anayasaya göre eşit miras paylaşımı olur yazıyor. Bu anayasaya karşı bir genelgedir. Hukuksuzdur diyor. Ve feminist örgütler, kadın örgütleri de bunu tahmin edebileceğiniz bir şekilde kadınların ve çocukların zorla anlaştırılacağı ve miraslardan haklarını alamayacağına yönelik itirazları var ve bu doğru.
Yaşanacak bu ve hedeflenen de bu. Kadınlara daha az miras vermek. Yani aile yılı aslında böyle aile yılı şey yapalım. Barış, çiçek, böcek, anne sevgisi, baba sevgisi, kardeş sevgisi, teyze sevgisi, hepimiz bir olalım, toplumla yaşayalım falan. Güzellikler, çocuklarımıza derste yardım edelim, spor yapalım, gezelim falan şeklinde pozitif bir aile kavramı değil. Aile yılı burada direkt benim istemediğim tipteki herkese baskı uygulamak üzerinden işliyor. Bu baskı da tabii ki de marjinal gruplardan olmasa da, çok da olmasa da diyelim, bahsetmediğim alkol saati sınırlaması, satış sınırlaması, alkol üstünden alınan vergilerle bildiğin cizye alınması, festival iptalleri, seküler alanların kapatılmaya çalışılması, daha çok sürekli imam hatipler açılması gibi yerler de var. Hatta bu kadınları daha erkenden biçmek için yapılan kadın imam hatipleri de düşünebilirsin. Hani bildiğin iki ayrı cinsiyet olarak çocuk okutmaya çalışıyorlar falan filan. Yani 2025 yılındayız artık. Alkol yasağı da var ve son zamanlarda bir ateistlere karşı da bir saldırı var. Veya ne bileyim Alevilere karşı zaten var Suriye olaylarından. Suriye'de Alevilere bir soykırım yapılıyor. Herhangi bir kurumda tanımasa da yani biliyorsunuz El-Kaide'den çıkmış örgütün başka mezheplere ne yapacağını yani görüntüleri de görüyoruz. Buradan bunun öncesi daha Kılıçdaroğlu'nun etrafında topaklanan, çoğu da Alevi olmayan kesime böyle Tunceli lobisi, Dersim lobisi deyip oradan bir Alevi nefreti körüklemeye de gitti. Ateistlere bir çocuklarımız niye ateist oluyor, ateistten adam olmaz falan filan diye sürekli bir İslamcı influencer falan salınıyor etrafa. Dynamite temaya çekilenler falan hatırlarsınız yani. Ne kadar kendisini ırkçı olduğu için sevmesem de. Yani kısaca aile yılı dediğimiz şey şeriat yılı, baskı yılı, muhaliflere zulüm yılı. Şu an ailesinden koparılmış kaç tane siyasi tutuklu olduğunu artık sayamıyorum. Belediye başkanları, İBB çalışanları, öğrenciler, siyasi tutuklular, başka zamanlar gözaltına alınmış sosyalist tutuklular vesaire vesaire, bunların da ailesi var. Ama AKP'nin salladığı aile tipi böyle bir şey değil. AKP'nin istediği, iktidarın istediği, dikta rejiminin istediği, Big Brother'ın istediği aileden değilsen, sen aileden değilsin, bizle aynı gemiden de değilsin. 19 Mart süreciyle son zamanlarda Halk TV'ye vesaire tüm medyada muhalif sesin kesilmeye çalışılması, tüm muhalefete başta dediğim şok doktrininden sürekli bombalamalar yapılması, evet gösteriyor ki başımızdaki AKP, meşru olarak seçildiği söylenen Cumhurbaşkanı, yani iktidar bizi aileden görmüyor ve harcanabilir, dövülebilir, elinde olsa yok edip ülkeden sürülecek bir toplam olarak görüyor. Aile yılında biz aileden değiliz ve belirtmek gerekir ki siz aynı aileden olmayı da kimse istemez. Bu videonun da burada sonuna geldik. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Bir dahaki videoları kaçırmamak için abone olmayı ve çana basmayı unutmayın. Ve kanal üyelikleri de açık. İsterseniz kanalı desteklemek için üye de olabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bye bye.